Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız ki bir önceki bölüm e, buradan yetenek almıştık, bir güç almıştık. Şimdi de bu bölümde ise e, yapmamız gereken yan görevleri yapacağız. Şimdi hangisinden başlasak acaba? Şu Hisar diyor. Hisar'da solgun ya, onu nasıl yapacağız? Onu yapmak biraz uzun sürecek gibi. Buradan şeye gidelim o zaman. <clears throat> Şu uzak tarlalarda o zordu. Bu biraz dursun. Ee, o zaman sisli bataklığa gidelim. Şu aşağıdan Fast Travel'la sisli bataklığa gidelim buradan. <clears throat> Evet. Şimdi kurye filin yerini bulacağız. Ha, buldum. Onu takip edeceğiz. Bakalım nereye gönderiyor bizi. Ha, buraya gelmiş. <clears throat> Buradan da yukarıdır. Nereye gidiyor? Aa, buraya gelmiş. Hmm. Günahkarlar yolunda. Hop. Buradan nereye gitmiş? Yukarı.
Güzel.
Fren.
Nice. Nereye gitmiş buradan? Yukarı mı? Ulan. Ha burada. Güzel. Çık çık tamam. Bir şey yok. Pil güvende kurtarıldı ama başkasının kabuğuna bu kadar nadir bakan kim? Adını söyle iyi böcek.
Da fenestra.
Ben Hornet Pil. Kardeşi şimdi beklediği Çankent'e dönmeli istedi. Seni canlı gördüğünde çok sevinecektir. Genç tip nasıl da hep endişelenir. Bu ilgi için mübarek kılındım. Ve sen Bayan Hornet, o şanslı bir böceğim ben.
Miofene.
Hızla Çankent'e git Pil. Bu topraklar pençede keskin bir kılıç olmadan seyahat etmek için uygun değil. Elbette elbet. Evet. Çankent'e ve kardeşime çabucak uçacağım. Eğer o yoldan tekrar geçersen dur ve selam ver. Güzel. Görevin birini tamamladık. Bir tane daha vardı burada. Bağırsak günahkarlar yolunu ba balçık hamamlarını avla ve bedenlerinden hamam böceği bağırsakları topla. Ha, tamam, şeyleri avlayacağız. Buradan geri dönsek olur mu ki? Canım da az la. Ha, ölürsek sıkıntı. Gidip otursa mıydım ben? Öldüm. Evet. Ben kestim orayı. Ee, buraya gelen gelme kısmını. Bir tanesini de öldürdüm. Şöyle tepelerinden vurarak daha kolay olur gibi geliyor. Aa, yakalandım gene. Can basayım. Güzel. Şurada var da bu. Alamıyorum onu galiba. Başka nerede vardı ya bunlardan? Bunları bulmak gerekiyor.
Şurada vardı sanırım. Aynen bu. Güzel. dört oldu galiba. Lan. Güzel. Can basayım. Nice. Kaç tane oldu bir bakalım. dört tane daha lazım. Aa doğru lan, buraya da gidebiliyorduk. Artık e, çift zıplamayı aldığımız için buralara da girebiliyoruz. Şu ilerisinde burada e, görev itemi var arkadaşlar. Şu görevin itemi var. Turtalan, turşulanmış balçık larvasının görevi var burada. İtemi var. Bunu da alabiliriz. Ama buraya gelmeden önce ben oturmam lazım tabi. Şu ileride oturmam lazım. Oh. Güzel. Şimdi buraya oraya girsek mi emin değilim. Şu an. O görev uzun çünkü. Ama girelim. Hızlandırırım olmadı.
Güzel. Evet, bu biraz uyuz bir boss arkadaşlar. Güzel. Güzel. Can basalım. Tekte geçersem çok iyi. Ah. Tekte geçer gibiyiz. Gel. Evet. Aa yok. Bir kere daha. Evet. Güzel. Tekte geçtim. Yayında da oynuyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben bu oyunu. Yayında daha öndeyiz. Yani orada ben bayağı uğraştım bunu kesmeye. İyi oldu bunu da aldığımız. Diğerleri daha kolay en azından. Biri hariç. Biri bayağı hasar almadan ve zamanında yetiştirmemiz gereken bir ee, teslimat diyelim. Şimdi ben bunları bir keselim. Şuradan hop. Dur şuraya geçeyim ben. Heh.
Şimdi burada nerede var başka bilmiyorum. Bir aramam, bulmam lazım. Burada vardı. Oo, çok yanlış bir yerde cam basmaya çalıştım. Buraya gelemiyorlar mı? Şuraya çık gir yapayım ben bir. Bunlar resetlensin. Bir de hatta oturalım. Arkadaşlar. Bir oturalım, can yenileyelim ya, böyle gitmeyelim. Ölmeyelim boş yere. Güzel. Öl be. Full gidelim oraya. Dört tane daha lazım arkadaşlar. Dört tane daha kesersek sıkıntımız yok. Güzel. Aha, yakaladı beni. Güzel. Ama buradan vuramıyoruz. Aa. Ben öldü sandım. Bir tane daha. Nice. Şimdi gidip bunu da teslim edelim. Görevi yaptık. Teslim edeceğimiz yer de şu e, sağdaki köşe. Şurası. Evet. Bunları teslim edeceğiz. Oo, birisi nefis bir koku taşıyor. Bize söz verdiğini teslim etmeye mi geldin hanım kız? Hamam böceği bağırsaklarını da verilsin mi? Verilsin tabii. Bunlar bize güzel bir şey verir, verir umarım. Hatırlamıyorum ne verdiklerini.
O koku dayanılmaz. Hayatımda hiç bu kadar çok hamam böceği bağırsağını bir arada görmemiştim.
Wescomel.
Benjin, eski dostum, kendine gel. Bu bağırsakların daha kesilmesi, temizlenmesi ve haşlanması gerekiyor. Önünde bir sürü iş var.
Atamera.
Bana uyar Kurul. Eğer bu böyle bir ziyafet demekse yakında Hisar'dakiler gibi yiyeceğiz. Peki ya sen hanım kız, bu enfes yemekte bize katılmak, katılmaz
Minano.
Yanara.
mısın? Korkarım hayır efendiler. Yolda devam et, yoluma devam etmeliyim ve böylesi bir lezzetin tadının bende ziyan ol- olacağından korkarım.
Motera.
Ben de öyle umuyordum. İki kişi şarkı söyler ama üç kişi çok fazla değil mi? Yine de belki bu alet bizi hatırlaman için yeterlidir. Kendim çamur böcekleriyle boğuşurken yaptığım sivri bir silah. Eminim iyi kullanırsın. Raptiyeler. İyi.
Ana.
Derler ki bataklıklar eskiden bolca taze yiyecek yetiştirirmiş. Ta o hisar bize düşen ipliklerini yakalatmadan önce. Kulağa hoş geliyor değil mi hanım kız? Hep yemek yemek, hiç guruldayan bir karınla uğraşmamak.
Tuskolem.
Tıpkı bir yavru gibisin Benjin, hayallere ne kadar da kapılıyorsun. Şimdi hamam böceği yetiştirmek bizi açlıktan kurtarıyor. Tehlikeli iş ve en iyi besin değil ama şikayet etmiyoruz.
Torotano.
Özellikle de o bakıcılardan giderek daha fazlası tuhaf hastalığa yenik düşerken. Bu bizim için daha fazla et demek. <clears throat> Evet, görevi teslim ettik. Şimdi ne görevimiz kaldı? Gerçi on sekiz dakika olmuş. Ama bir tane daha yapamaz mıyız ki? Yapamayız galiba. Bunlar çünkü uzun, biraz zor görevler. Bunlar kalsın. Gidip oturalım. Şuraya oturalım. Evet arkadaşlar, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bu bölüm böyle oldu. İki tane görev yapabildik. Görevler uzun. Ee, yo aslında iki buçuk görev yapabildik. Bir tane de mini boss kestik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, yayınlara katılmayı unutmayın. Hem Kick'te hem de YouTube üzerinde yayın açıyorum her gün. Yayınlara katılmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.